Bu modern hayatın bitmek bilmeyen koşturmacası var ya, onun içinde gerçekten şimdi ve burada olmak, yani anı yaşamak mümkün mü acaba? Hepimizin aklında bu soru var biliyorum. Hadi gelin cevabını birlikte arayalım. Şöyle bir dürüstçe cevap verin. Şu an zihninizde kaç tane sekme açık? Hani bilgisayarda olur ya, e-postalar, yapılacaklar listesi, akşama ne yesem düşüncesi, o bir türlü bitmeyen proje, işte aynı onun gibi zihnimizde tıklım tıklım dolu. Bu da aslında dikkatimizin ne kadar darmadağın olduğunun en net fotoğrafı.
Evet, modern hayatın koşturmacası. Özellikle yirmili otuzlu yaşlardaysanız bu hissi çok iyi tanıyorsunuzdur. Sürekli bir yerlere yetişme telaşı, bitmek bilmeyen işler ve asla yetmeyen bir zaman. Bu tempo resmen bizi anı yaşamaktan koparıp sürekli bir sonraki adıma, bir sonraki hedefe odaklanmaya itiyor, değil mi?
Ve sonuç, o tanıdık şikayet, bir türlü anda kalamıyorum, hepimizin dilinde. Zihin ya geçmişe takılıp kalıyor ya da geleceğin kaygılarıyla boğuşuyor. E peki bu kısır döngüyü nasıl kıracağız? İşte şimdi işin en güzel kısmına, yani pratik çözümlere geliyoruz. Tamam, sorunu anladık. Peki çözüm ne? Gelin güne farkındalıkla başlayalım. Size günü daha en başından lehimize çevirecek, uygulaması acayip kolay ama etkisi gerçekten çok büyük olan birkaç basit başlangıçtan bahsedeceğim. İlk önerimiz bir dakikalık sabah reseti. Sadece bir dakika ama tüm gününüzün gidişatını değiştirebilecek güce sahip. Biliyorum kulağa biraz iddialı geliyor ama inanın uygulaması çocuk oyuncağı. Yapacağınız şey şu. Sabah uyandığınızda o refleksle telefona sarılmadan önce sadece bir durun. Yatakta sakince oturun ve on tane derin, bilinçli nefes alın. Nefes al, nefes ver. Bunu on kez yapın. İşte bu kadar. Günün tonunu telefonunuz değil, siz belirlediniz. Kontrol artık sizde. Gelelim ikinci sabah alışkanlığımıza. Bu daha da kısa. otuz saniyelik kendinle bağlantı. Evet, sadece otuz saniye ama etkisi yine çok büyük. Olayın felsefesi aslında çok basit. Dijital dünyaya dalmadan önce günün ilk temasını kendinizle kurun. Yani e-postalara, sosyal medyaya, haberlere bakmadan önce ilk günaydını kendinize söyleyin. Belki elinizi kalbinize koyup bugün nasılım diye sorun. Unutmayın, günün ilk ve en önemli bağlantısı kendinizle kurduğunuzdur. Tamam, sabahları hallettik. Peki ya günün geri kalanı? O koşturmacanın içinde nasıl sakin kalacağız? İşte burada mikro molalar devreye giriyor. Uzun uzun meditasyon seanslarına falan ihtiyacınız yok. O kaosun tam ortasında kendimize minik sakinlik cepleri yaratacağız. Nasıl mı? Gelin göstereyim. İnanın sandığınızdan çok daha kolay.
Üçüncü önerimiz, hepimizin her gün yaptığı bir şeyle ilgili yürümek. Ama buna farkındalıkla yürüyüş diyoruz. Yani sıradan bir yürüyüşü ufacık bir dokunuşla bir farkındalık pratiğine çevireceğiz. Mesela ofise giderken, markete yürürken bir beş dakikalığına kulaklıkları çıkarın. Sadece yürüyüşe odaklanın. Adımlarınızın sesini duyun, yere basışınızı hissedin. Rüzgar teninize değiyor mu? Etrafınızdaki binaların dokusu nasıl? Sadece fark edin. İnanın o beş dakika bile zihninizi o ana demirlemeye yetecek. Ve dördüncü pratik, kahve ya da çay molası. Hepimizin gün içinde mutlaka yaptığı bir şey değil mi? İşte o sıradan gibi görünen an aslında harika bir farkındalık fırsatı. Yapacağınız şey çok basit. Bir sonraki kahve veya çay molanızda telefonu masanın bir ucuna bırakın. beş dakikalığına. Sadece o içeceğe odaklanın. Elinizdeki bardağın sıcaklığına, burnunuza gelen o kokuya, aldığınız her yudumun tadına. Duyularınız için telefonsuz bir alan yaratın. İşte size anı yaşamanın en keyifli, en lezzetli hali. Evet, güne iyi başladık. Gün içinde küçük kaçış noktaları bulduk. Şimdi sıra günü sakince bitirmekte. Gün boyunca zihnimizde açılan o yüzlerce sekmeyi nasıl kapatacağız? İşte bu son bölümdeki pratikler günün yorgunluğunu üzerinizden atıp zihninizi dinlenmeye hazırlamanıza yardım edecek. Beşinci önerimiz, zihinsel dağınıklığı toplamanın belki de en basit yolu, tek cümlelik duygu günlüğü. Sakın gözünüz korkmasın, sayfalarca yazı yazmaktan bahsetmiyorum. Sadece tek bir cümle. Yatmadan önce bir kağıda ya da telefonunuzun notlar bölümüne sadece şunu yazın. Şu an, şu, şu, şu hissediyorum. Boşluğu doldurun. Belki yorgun, belki huzurlu, belki de endişeli. Neyse o. Sadece o duyguyu isimlendirmek ve kabul etmek bile o duygunun üzerinizdeki baskısını hafifletir ve zihninizi rahatlatır. Ve son olarak altıncı pratiğimiz, iki dakikalık yavaşlama. Aslında güne başladığımız yere geri dönüyoruz, nefesimize. Yatmadan önce sadece iki dakika boyunca nefes alıp verişinize odaklanmak gün için harika bir kapanış olacak. Peki bütün bu küçük alışkanlıklar uzun vadede ne işe yarıyor? Gelin şimdi en önemli kısma bakalım. Yani bütün bu küçük şeyler neden bu kadar önemli? Çünkü olay sadece o anlık bir rahatlama hissi değil. Bu küçük pratikleri düzenli yaptığınızda aslında zihinsel bir dayanıklılık inşa ediyorsunuz. Tıpkı spora gidip kas yapmak gibi zihninizi de daha güçlü, daha esnek hale getiriyorsunuz. Bakın, bu pratiklerin faydaları çok somut. Birincisi, kaygı azalıyor. Neden? Çünkü zihin sürekli gelecekte ya da geçmişte gezinmeyi bırakıp şimdiye odaklanınca doğal olarak sakinleşiyor. İkincisi, zihinsel toparlanma hızlanıyor. Yani canınızı sıkan bir şey olduğunda saatlerce onun etkisinde kalmak yerine çok daha çabuk kendi merkezinize dönebiliyorsunuz. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, enerji yönetimi.
Enerjinizi geçmiş ve geleceğe dağıtmak yerine o an yaptığınız işe verdiğinizde gün sonunda daha az tükenmiş hissediyorsunuz. Yani daha az yorgunluk, daha fazla yaşam enerjisi. Evet, şimdi sıra sizde. Size altı tane basit ve uygulanabilir yol gösterdim. Buradaki amaç hepsini birden yapmaya çalışmak değil, sakın ha. Amaç içlerinden, evet, bu tam benlik dediğiniz bir tanesini seçip hayatınıza yavaşça dahil etmek. Unutmayın, farkındalık bir kaçış değil, kendini bulma yoludur. Yani amacımız sorunlardan, koşturmacadan kaçmak değil. Tam tersi, o koşturmacanın tam ortasında durup kendimizle ve içinde bulunduğumuz anla yeniden bağ kurabilmek.
Peki, bunlardan hangisiyle yarın başlıyorsunuz? O bir dakikalık sabah resetini mi deneyeceksiniz, yoksa yürürken kulaklıkları çıkarmayı mı? Belki de tek cümlelik duygu günlüğü size daha çok hitap etti. Kendinize küçük bir söz verin, sadece bir tanesiyle başlayın.
Hatta seçiminizi hemen şimdi aşağıdaki yorumlar bölümüne yazın. Bu hem kendiniz için bir başlangıç adımı olur, hem de belki başkalarına ilham verirsiniz. Bu yolculukta birbirimize destek olabiliriz. Eğer bu anlattıklarım hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve bu gibi içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.